Yâr-i sadık bilir halden, aşk dersini alır gülden, karşılıksız ta gönülden, sevenlere selam olsun. Peygamber Efendimizin zamanında bir sahabi vardır dostlar. Fakir, kimsesiz bir sahabi. Bakar mecliste Peygamber Efendimiz'e hep bir şeyler ikram etmekteler. Onun da gücü yoktur ki bir şey versin, Efendimizin gönlünü alsın. Gel zaman git zaman bir para bulur çalıştığı işlerden ve o esnada bir üzümcü geçer Ashab-ı Suffe'nin önünden. Gider üzümü alır, koşa koşa Resulullah'a gelir. Size hediyemdir ya Resulallah deyince Peygamber Efendimiz o bir salkım üzümü alır, kendi adeti olduğu için alttan başlayarak yemeye başlar. Peygamber Efendimizin sünnetlerinden birisi de ona ikram edilen bir yemeği etrafına dağıtarak yerdi. Sağındakine, solundakine, karşısındakine. O üzümü alttan başlamak kaydıyla tamamını bitirdi. Hiç kimseye vermedi. Her ağzına attığı üzüm, üzüm tanesinden sonra tebessümle o getirene baktı. Eyvallah dercesine. Üzüm bittikten sonra Rabbim kesene bereket versin, Rabbim razı olsun dedi ve o sahabi oradan dünyanın en mutlu insan olarak ayrıldı. Yanında Enes bin Malik vardı. Fedâke ebi ve ümmi ya Resulallah. Anam, babam sana feda olsun. Sen hep sana ikram edilenleri bize dağıtırdın ya Resulallah. Şimdi dağıtmadın. Bunun hikmeti nedir anlayamadık dedi. Ya Enes dedi Resulullah. Kardeşinizin bana ikram ettiği üzüm ekşiydi. Koruk üzümdü, daha olmamıştı. Ben size ikram etseydim korkarım ki siz o üzümü yediğiniz zaman yüzünüzü ekşitecektiniz. Yüzünüz ekşidiği zaman arkadaşınız mahzun olacaktı. Ben onun mahzun olmasını istemedim. Her ne kadar acı da olsa kardeşimin gönlü kırılmasın diye tebessümle yedim.
Sahabinin, bir arkadaşının, bir kardeşinin gönlü kırılmasın diye acı üzümü tebessümle yemek. Hayat da böyle değil mi dostlar? Ali İmran suresi otuz birinci ayet-i kerimede ne buyuruyor Rabbimiz? Ey Habibim de ki, Allah'ı seviyorsanız bana uyun. Bana uyun ki Allah da sizi sevsin. Peki bu hikayeden ne çıkarmamız lazım ki biz Resulullah'a uymuş olalım? Önümüze gelen bir acı tabloda kalp kırmamak, insanları üzmemek, trafikte giderken yapılan bir yanlışı haklı olsanız kalp kırmadan o yanlışı düzeltmek, aile içerisinde eşinizle, çocuğunuzla, yaşadıklarınız içerisinde canınızı sıkan, moralinizi bozan bir meselede kalp kırmadan onu düzeltmek. Bu hikayeden çıkardığımız hissemiz bu olsun. Rabbim bizi kendine kul, Habibine ümmet, dostlarına evlat eylesin. Kanalımızı takip etmeyi ve tavsiye etmeyi unutmayınız dostlar. Gününüz ve geceniz aydın olsun. Eyvallah.